Öne doğru. Bravo. Devam, devam, devam et, devam et.
Pas yerden. Boğaz'ın yargıçları top çeviriyor. Kaptırılan top. Bir şut. Şimdi içeriye doğru. Sağından attı, solundan geçti, evet. Şimdi bir şut geldi. Son anda müdahale var. Korner. Etkili geldi Boğaz'ın yargıçları. Yaşar'ın şutu. Orta geldi şimdi ceza alanı, etkili bölge. Kesme kafa vuruşu out'a gidiyor.
Semih geldi. Alperen topla.
Pasını aktardı. Oo, harika bir çalım. Çok soğukkanlı.
Şimdi Kerem. Altay. Harika pas. Orada boşta kaldı bir şut, top ağlarda. Şimdi Yaşar gönderdi. Ortayı kafayla harika bir gol, hemen cevap veriyor. Boğaz'ın yargıçları. Şimdi pas geldi, bir şut boşta kaldı. Top ağlarda. Hemen karşılık geldi. Cosa Nostra'dan iki bir oluyor skor. Taç kullanıldı şimdi. Orada bir mücadele. Gökdeniz bıraktı arkadaşına. Mert orada. Şimdi pas. Şimdi pas. İçeriye doğru. Taca gidiyor top. Evet, faulü tespit etti hakem. Uzun gönderilen top şimdi kafayla karşılandı. Savunmanın kontrolünde. Top oyunda hala. Şimdi ters tarafa güzel bir top. Orada soğukkanlı bir çalım. Bir çalım daha Turan'dan ters tarafa oynadı şimdi. Şimdi pas yerden. Orada Efe girdi araya. Şimdi uzun gönderilen top. Altay bıraktı. Kontrol güzel. Eser kötü bir vuruş. Döndüremedi topu istediği gibi.
F. Şimdi yerden ters tarafa avuta gidiyor. Şimdi pas yerden. Pas sağ tarafa. Şimdi uzun gönderilen top. Orada bir müdahale var ve faul diyor hakem. Kritik noktadan serbest vuruş kullanacak Cosa Nostra takımı. Şimdi bir şut geldi. Boşta kaldı. Devam diyor hakem. Kaptırılan top savunma uzaklaştırdı ancak. Hakeme çarptı top. Bir şut geldi top ağlarda. Hayır diyor hakem. Ağlara giden gol geçerlilik kazanmıyor. Yaşar şimdi. O da yargıçların en önemli silahlarından Yaşar. Verkaç istediği gibi olmadı. Şimdi Cosa Nostra Gökdeniz'le kontra atağa kalkıyor. Pasını aktardı Altay. Pasını aktardı o da. Tek top iyi yere. Ara koşmadı. Şimdi top ağlarda. Bir anda top ağlara gidiyor. Yargıçlar golü buldu. Şimdi Cosa Nostra yükleniyor. Çalım denemesi geçmiyor. Orada iyi pas. Pas sol tarafa açıldı Çağrı. Yaşar top bekledi.
Top çeviriyor yargıçlar. Şimdi bir ara top. Top oyunda. Devam diyor hakem. Pasını aktardı. Yaşar sever oraları. Yaşar vurdu kaleci. Şimdi pas geldi. Yaşar. Yaşar Verkaç denedi, olmadı. Kontra atak gelişebilecek mi? Yerden savunma girdi araya. Yaşar şimdi açtı sağ taraf oyunu. Şimdi terse doğru yetişemiyor. Şimdi çekti topu Eser. Eser vurdu savunma ve korner. Orta geldi. Faul diyor hakem. Şimdi bir şut yanlı ağlarda. Şimdi sağ tarafta bir şut geldi direkten. Şimdi boşta kaldı, offside. Şimdi boşta kaldı. Offside diyor hakem. Şimdi boşta kaldı. Yaşar koştu. Top Yaşar'da, son anda savunma girdi araya. Şimdi taç. Cosa Nostra'nın Gökdeniz orada. Orta geldi. Pas geldi. Şimdi içeriye çevrilen top savunma kontrol etti. Yaşar şimdi.
Efekan. Efekan vurdu. Yandan dışarı. Yaşar bıraktı. Yaşar da top şimdi tekrar içeriye doğru. Topukla Çağrı. Boşta kaldı. Şimdi kaldırılan top. Orada bir anlaşmazlık. Kontra atak olabilecek mi? Hayır. Şimdi orta alanda büyük boşluk. Kerem top bekliyor. Bir çalım. Bir çalım daha. Tehlikeli bir hata dönüşebilir mi bu? Bir şut. Çok zayıf bir şut ve yandan dışarı gidiyor. Şimdi bir şut geldi. Kaleci iki hamlede topun sahibi. Orta geldi. Direkt kaleciye doğru. Şimdi hızlı bir atak şansı. Ayağının dışıyla içeriye doğru kaleci. Şimdi güzel düşünce. İyi de pas. Şimdi arka tarafa doğru harika orta. Kontrol geldi direkt kaleciye. Çok güzel bir pastı aslında. Cosa Nostra kontra ataktan gol arıyor. Kerem. Kerem iyi düşündü. Altay. Döndü kalecisine. İçeriye bomboş Yaşar. Kaleci de kaldı. Net bir fırsattan yararlanamadı yargıçlar. Şimdi Yaşar. Şimdi uzun gönderilen top. Savunma karşıladı kafayla. Yaşar kontrol etti. Şimdi harika vücut çalımı geldi. Bir şut kaleci ve penaltı. Penaltı diyor hakem. Şimdi top ağlarda mı? Hayır. Hayır dedi kaleci.
Kaçırdı bu penaltıyı Efekan. Çok kritik bir anda gelen kritik bir kurtarış. İçeriye doğru kaleci sektirdi. Hemen degajla oyunu başlatıyor. Çağrı Yaşar'a, Yaşar. Yaşar tekrar, Yaşar çarpıştı kendi arkadaşıyla. Şut.
Geldi geldi.
Gökdeniz harika sakladı. Devam diyor hakem. Şimdi pas. Bir müdahale var. Savunmanın kontrolünde top. Şimdi kaptırılan top kritik noktada. Pasını aktardı. Bomboş pozisyon. Bir şut savunma. Uzun gönderilen top savunma sektirdi. Kötü kontrol. Kerem. Gökdeniz. Pas geldi. Şimdi Yaşar. Pasını aktardı. Devam dedi hakem. Bir çalım. Çağrı kaleci. Şimdi Kerem kontra atak şansı. Kerem gönderdi, savunmanın müdahalesi. Korner. Orta geldi şimdi bir kafa. Kaleci için rahat bir top bu.
Öyle bak kanka. Efe. Efe, Efe.
Şimdi Yaşar vurdu. Savunma. Faul diyor hakem.
Şimdi Çağrı, Çağrı sıyrılmak istedi. Pas Yaşar. Şimdi Kerem iyi gördü orayı. Bir vuruş. Korner. Şimdi yükleniyor yargıçlar içeriye doğru. Savunma karşıladı. Yerde kaldı korner. İyi bir kontrol geldi şimdi içeriye doğru pas Kerem. Bir şut direkten döndü, inanılmaz bir an. Orta geldi. Göğüs kontrol. Çok bekledi orada. Öldürdü bütün hata. Kerem. Bir şut kaleci. Uzun gönderilen top Yaşar'a. Yaşar alamadı. Sağ yetmedi orada. Şimdi bir çalım denemesi, riskli hareketler orada. Pas geldi, bir şut üstten dışarı gitti. Ve maç bitiyor. Evet Efekan, güzel mücadele, güzel bir beraberlik. Neler söylemek istersin?
İki takım da iyi oynadı. Penaltı falan kaçırdık. Ben kaçırdım. İşte bütün takım özür diliyorum. Yapacak bir şey yok. İyi mücadele ettik. Bir dahaki maçlar artık.
Teşekkürler.